Hüdaverdi ne oluyor?
Sevda ablanın başı dertte galiba Duygu abla.
Nasıl yapıyor bilmiyorum ama sürekli Ali'nin başını belaya sokmayı başarıyor.
Ee, şimdi ne yapacağız Vedat?
Ne yapacağız mı var lan? Pilotu geri aldıktan sonra kızı da hocayı da öldüreceğiz.
Efendim, Vedat Sevda'yı kaçırmış.
Babası gibi o da kendini Ali'ye öldürtecek.
Müdahale edelim mi?
Bizlik bir şey yok. Bırakalım Ali kızla oyalansın. Ali ile karşı karşıya gelmeden şu ceset olayını nasıl çözeceğiz onu bulun bana.
Peki efendim.
Köksal, neden bunlar bizim başımıza geldi?
Bilmiyorum Hayri. Vallahi de billahi de bilmiyorum.
Ya benim ablamı kim, niye kaçırsın ya?
Ali. Ali'nin yüzünden.
Ali mi? Ali'nin ne ilgisi var şimdi?
Ali adamın birini kaçırmış. Adamın arkadaşları da Ali'nin elinden o adamı alabilmek için Sevda'yı kaçırmışlar.
Gidip hesabını soracağım o zaman.
Sinan dur Sinan! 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 Oğlum! Sinan!
Gel aşağı! İn aşağı!
Sinan!
İn dedim aşağı!
Sinan! Sinan! Çekil sen, sen çekil.
Nerede? Nerede kızıma? Nerede? Allah belanı versin senin.
Hayriye, Sevda'nın yerini biliyorsan söyle, polise haber verelim. Onu etkilemek için aptalca kahramanlıklar yapma.
Pis işlerine karıştırdın, kaçırdılar kızımı.
Durun.
Tamam, tamam.
Ali. Babayım ben, baba. Kızım için ölürüm de, öldürürüm de. Eğer kızım bugün evine sağ salim dönmezse...
Sevda'yı geri getiremezsem o işi sana bırakmam. Merak etme.
Polis çağır. Polis çağırın. Şöyle oturalım. Polis çağırın, kurtarın.
Tamam, sakin.
Ya baba gitmesine izin mi vereceğiz?
Ay, kadın fenalaşmış. Şuraya oturtalım da bir su içirelim.
polis, Polis çağırın, polis çağırın. Kızımı kurtarın. Polis çağırın.
Sakin olun hanımefendi, tamam.
Köksal.
Polis çağırın.
Ne konuştun Ali'yle?
Gerektiği kadarını.
E hadi.
Ne hadi?
Gelmeyecek misin? Annem ve babamın kızlarını kimin kurtardığını bilmeye hakları var bence. Lütfen. Başına bin bir türlü bela açtın. Hepsinin üstesinden geldin.
Boşa zaman harcıyorsun hoca. Pilotu ver, kızı al.
Vedat, pilot bende değil. Niye anlamıyorsun?
O zaman kız da bende değil. Anlat. Yanımda olmadığını anlat hocaya hadi.
Ali, Ali yalvarırım dikkat et. Bu pislikler seni öldürecek.
Sevda iyi misin sen? Alo. Sevda.
Duyamaz artık.
Vedat, neredesin söyle. Tek başıma geleceğim.
Hoca. Ben sana nasıl bu kızın sesini duyurduysam, sen de bana pilotun sesini bir saat içinde duyuracaksın. Yoksa kızın sesini sonsuza kadar duyamazsın.
Vedat.
Sevda'yı hemen bırakmazsan hepinizi yeryüzünden silerim.
Ben senin neler yaptığını, neler yapabileceğini çok iyi biliyorum. Ama sen benim kardeşim için neler yapabileceğimi bilmiyorsun. Pilot öldükten sonra bu kız ölmüş, ben ölmüşüm, sen ölmüşsün fark etmez. Kızı bir daha görmek istiyorsan pilotu bana vereceksin. Son bir saatin.
Pilot nerede bilmiyorum Vedat. Sana yemin ederim.
Yalandan yere yemin etme hoca, çarpılırsın. Pilotu kaçırmak için gönderdiğin mezarlıktaki adama sor, o sana söylesin.
Mezardaki adam Kurt Bey.
Amca, ne olur, ne olur bul şu Sevda'yı.
Ben nereden bulacağım?
Kurt Bey. Kurt Bey'den yardım isteyemez misin?
Bir türlü şu mayınlı araziyi terk etmiyorsun Uygar.
Amca, Sevda'nın başına bir şey gelirse canıma kıyarım. Biliyorsun bunu, yaparım.
Tamam Uygar, tamam. Bakarız. Deli divane etti seni bu kız. Çocuk oldun, çocuk. Şu kızı gebertseler de kurtulsam.